Türkiye'de bin dokuz yüz altmış yani Menderes zamanında Menderes'in idam edildiği tarihten beri şöyle bir şey var. Bunu sol veya hükümet karşı diye söylemeyeceğim ama Demirel, hatta Demirel'e de bunu yaptılar. Menderes, Özal ve Tayyip Bey.
Aynen öyle.
Bunların dönemlerinde genelde bunların karşısında olan medya ki Erdoğan'ın şimdi onu himaye eden, onu savunan bir medya var ama diğerlerinin medyası yoktu. Yani koskoca Menderes'in bir tane küçük bir gazetesi vardı. Belki Demirel'in bir küçük gazetesi, Özal'ın da birkaç gazetesi, o da yazar bazında vardı. Demirel, Özal güç kaybettiği zaman da anında döndüler zaten o yazarlarda. Böyleydi. Şimdi bizim taraftan bir medyada biri bir şey söylediği zaman, hafif bir şey de söylese bunu algı yapıp bilmem ne yapıp bunu en şekilde e, en manşetlere veriyorlar.
Kıyamet kopar.
Ben bundan zerre etkilenen biri değilim ama bizim arkadaşlarımızdan da çoğunluğu Hürriyet'te bir, bir şey görünce, sabah görünce etkileniyorlar. Yani bu tarihi şey bir şey.
Etkileniyorlar, evet.
Bunu olmaması lazım. Bizim medyada hala yazarların da çok ne yazık ki korkak.
Maalesef.
Medyayı yönetenlerin de istisnaları var. Eskiye göre daha iyiyiz ama hala bir cesaret sorunu var.
Doğru.
Hala yarın bir gün aşağılık
Kompleks sorunu var. Kompleks.
Abi kompleks sorunu var.
kompleksi var, eziklik var. Yarın bir gün devran değişirse bize hesap sorarlar mı var? Eyvah ne olacak falan filan var. Şimdi şu manşetlerin yirmi Temmuz'da Suruç katliamından sonra P K K terör örgütünün yaptığı aşağılık o polislerimizi, askerlerimizi, vatandaşlarımızı şehit etmeye başladıktan sonra ben size burada yüzlerce Cumhuriyet Gazetesi'nde, Hürriyet'te, diğer gazetelerde yani terör örgütünü meşru gösteren, yayın yapan, tweet atan, haber yapan onlarca yazı gösterebilirim. Ha şunu da söyleyeyim, bir Türk demokrasilerde meşru hükümetler, cumhurbaşkanları en ağır şekilde eleştirilir.
O ayrı.
Bunda hiç sorun yok. Hatta ben daha da iddia edeyim, cumhurbaşkanlarına hani hakaret bile edilebilir. Yani adam der ki sevmiyorum, bu normal.
Ha.
Ama milli güvenliği ilgilendiren meselelerde, P K K'da, FETÖ'de, diğerlerinde de biraz daha duyarlılık lazım. Şimdi mesela Cumhuriyet'in attığı bu şu manşetler.
Sorma ya.
P K K terör örgütünü himaye, bunlar da açıkça suç. Yani normal bir demokraside zaten Cumhuriyet Gazetesi ve Can Dündar bundan yırtamaz. MİT tırları ile ilgili devletin yatak odasına ait bir görüntüyü faş ettiği için Can Dündar'ın zaten kurtaracak bir yanı yok.
Tabii.
Ben Yargıtay'dan bir sürü uzmanla konuştum, anayasa hukukçularıyla konuştum. MİT tırları meselesi casusa da girdiği için Can Dündar, bak dünyanın en taraflı, en yani bu hükümetten nefret eden hakimini koysan gene yırtamıyor. Yani o cezaevini bir görecek. Çünkü MİT tırları meselesini en kırmızı çizginin çizgisini ihlal etti. O da onu biliyor. Bildiği için de ve Cumhuriyet Gazetesi'nde FETÖ'cüler finanse ettiği için yedi Haziran'dan bu yana tamamen bu şekilde bir operasyon var ki Mustafa Balbay da buna dayanamadı, istifa etti.
Nereden nereye yani?
İşte bu Can e, Ahmet Şık denilen kişi de o dönemde bunlarla bu anlaşamadı bilmem ne ki o Atatürkçülerin gazetesi bugün Fethullahçıların yönettiği P K K'yı himaye eden bir gazeteye dönüştü. Dolayısıyla ben şu attıklarına
Ahmet Şık cemaatle anlaştılar diye istifa etti.
Ama o da cemaatle ilgili bir sürü, cemaatin verdiği bir sürü haberi de yaptı yani.
Evet. Doğru da.
Suriye ile ilgili filan meselelerde verdikleriyle ilgili.
Savcılarla röportajlar.
Ver tabii savcı yok, Suriye ile ilgili mesela polis kayıtlarını aldı verdi.
Hı, hı, hı.
Yani oradaki görüşmeleri yayınladı. Yani Cumhuriyet'in şu attığı manşetler, Fuat Avni yazmış diye Can Dündar'ın attığı. Bu ne biliyor musun? Bunu bak hep söylüyor. Yani delirme ötesi bir şey var burada. Yani akıl akıl sağlığı yok.
Hı hı.
Akılla düşünme diye bir şey gitmiş. Yani bir rasyonelite diye bir şey kalmayınca ve şu da var. yedi Haziran bir Kasım'a giden yolda anketleri de görüyorlar. Şimdi biz nasıl yedi Haziran'a giderken H D P'nin yükseldiğini görüyorduk. Yani şey. Onlar da şimdi bir Kasım'dan yedi Haziran'dan sonra bir Kasım'a giderken AK Parti'nin kırk üç, kırk dört, kırk iki bu aralıkta olduğunu ve AK Partisiz bu işlerin olamayacağını da görünce o yüzden de Can Dündar'ın böyle yapması şey normal. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu e, Davutoğlu'na işte hocamızın ve diğer tweetleri söylüyor. Bakın demin hocamızın bir tweetiyle ilgili bir tane artık dış kapının mandalı olmuş bir yazar ya ağır bir küfür etmiş hocamıza.
Evet.
Yani ağır ki cezaevilik bir suç. Bak zaten hocamız mahkemeye verecektir onu.
Dava, dava açacağım zaten.
Zaten hukuk
Avukatıma söyledim.
Ve yüz bin bak en az da yüz, yani gerçi bize tazminat kişiyi zengin etmemeli gibi bir hüküm var ama hem ağır tazminat yiyecek hem de cezaevilik bir suç işledi çünkü ağır küfür.
adamı olduğu için her şey.
Tabii.
Küfür ediyor yani bak hiç böyle şeysiz küfür ediyor. Bu işte bu delirme. Sonra mesela Kılıçdaroğlu buna ne diyor? Mesela onu tamam onları eleştir dedim ki hayır hayır.
Ona bir şey demez. Ne diyecek ona Kılıçdaroğlu?
Mesela şu İstanbul Milletvekili Aykut Erdoğdu saray saray yaptı yani Erdoğan yaptı demeye getiriyor filan bu tür şeyleri var.
Tabii. Ha. Buna ne diyor?
Ben şeyi anlıyorum yani bir günü, özgür gündemi yani e, bu P K K'ları falan filan bunlar normal, hani zaten kafa yapıları böyle zaten şey. Ama Cumhuriyet'in geldiği durum, Hürriyet gazetesinin dört yüz vekil vermediğinizde dağılıcı oldu ki orada da bir operasyon yaptılar biliyorsunuz.
Tabii, tabii.
Bülent Mumay dün gece görevden alındı.
Tabii, tabii.
E işte yani şey oldu, pasifize et, şunu pasifize ettiler yani
Evet, öyle bir gelişme de var. Yani Hürriyet'in, Hürriyet'in internet e,
Aslında o
evet.
editörlerinden bir tanesi.
dört yüz vekil şey meselesini almadınız. Benim tweetimi ona benzetmek istediler aslında.
Anladım evet.
Evet.
Güya ondan hiç ilgisi yok. Ben aa, kaç ay önce atmışım.
Sizinkinin ilgisi yok.
Ne alakası var?
Yok ilgi. Aydın Ünal'a oradan mesela bir saldırı şey Aydın Ünal'a
Aydın Ünal aynen şöyle söylemişti Cem Küçük. Bir de onu hatırlatayım. Ankara'da akan kana bir vampir edasıyla üşüşen C H P ve H D P yönetimiyle Doğan Fethullah medyasını yakından izliyoruz. Okan sizi boğacak. Aydın Ünal'ın Twitter mesajı.
ya bunlar hiçbir şey yok bak.
Bugün Kılıçdaroğlu'nun gündeme getirdiği mesaj.
O attığı tweet'i de çünkü Aydın Ünal da bunlara karşı iyi mücadele eden şey. Attığı tweette de bence şey bir şey yok ama gene
Yarın akşam A Haber'de konuk, bu arada hatırlatayım.
dün akşamki gene meczuplardan biri bir ekranda gene o da vay efendim biz ölecek miyiz bizi? Ya siz P K K'yı terör örgütünü açık açık destekliyorsunuz. Sizin gazetelerinizde, televizyonlarınızda P K K terör örgütü değildir diyorsunuz. Mesela Beril Dedeoğlu bugün A B Bakanı bu işi DAEŞ, P K K militanları ortak yapıyor diye o kadını yani bakanımızı şimdi linç ediyorlar.
Evet.
Ben görüyorum şimdi bugün gelmeden ya böyle diyor, bu fikri olarak söylüyor.
Aynen öyle.
Mesela Beril Dedeoğlu Reyhanlı patlaması olduğunda da o da dışarıdan aramış.
Ki uluslararası ilişkiler uzmanıdır Beril Dedeoğlu. Bakan olmadan evvel.
Ya diyelim ki Fikri yanlış bile olsa, do, şunu bitireyim hocam, yanlış bile çıksa fikri, ya bir bakan böyle diyor diye onu vay inanamıyoruz, diplomasını yırtsın, efendim P K K'ya bunu nasıl söyler falan filan gibi alçakça ithamlar yapılıyor.
Şimdi Murat bu pardon. Hmm, olmaz.
Bu devlet eğer bunu kasıtlı ve bilinçli yapıyorlar ama bunlar ne derse desinler AK Parti'nin, tabii şunu bitireyim, AK
Ben de bir iki şey söylemek istiyorum Cem.
Sevgilim
Parti'nin Erdoğan ne der, bakın bu, bütün bunlar dense bile ben söylüyorum bir Kasım'a kadar daha bunlardan daha ağır şeyler de yapacaklar. Yazı olarak laf, ağır küfürler ediyorlar. Erdoğan yaptı, saray yaptı, hükümet yaptı. İşte Kenan İpek gibi, Selami Altınok gibi bu kabinenin en iyi bakanlarını, hem FETÖ'ye hem P K K'ya karşı en iyi mücadeleyi veren bakanları ve hedefe koyuyorlar. Bunları da yapacaklardır ama AK Parti'nin de onların itidalli olmakta fayda var. Bizim medyanın biraz daha cesur, biraz daha dirayetli olmasını ben beklerim. Bu tabii ben, benimki de nafile bir bekleyiş. Onu da söyleyeyim. Bu şey olacak değildir. Ben bunlara hiç şaşırmıyorum. Çünkü bunu zamanında herkese yaptılar, gene yapıyorlar. Çünkü seçimle, sandıkla bu işi çözemeyeceklerini, demokrasiyle bu işin olamayacağını görüyorlar.
Tabii.
O yüzden de P K K mesela bunlar için bunlardan biri dövüldüğünde ya da öldürüldüğünde kıyamet koparıyorlar ama P K K birini şehit ettiğinde, D H K P C birini yaptığındaysa onu koruyup kolluyorlar. Yani bir gazetenin yazı işleri müdürü işte o savcımızı şehit eden teröristler için açık açık Twitter'da ya onlar aslanlarımızdır, canlarımızdır
ya
Evet.
dedi. Yani biz bunları görüyoruz, okuyoruz.
ya.
Ha biz bunlarla mücadeleye de sonuna kadar hukuk içerisinde, demokrasi içerisinde mücadele edeceğiz. <coughs> Ve hepsini bu süreçler bittiği zaman da herkes görecek ki kimin galip geldiğini, Türk devletinin, Türk milletinin bütün bunları aşacağını, o gücü olduğunu da hep beraber, onlar zaten kaybettiği için böyle.